Ve Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nın değerli bağışçısı, siyete intikal etmiş tüm kıymetli hayırsever bağışçıları ailelerinden.
Vakıf yöneticilerimiz e, gene bir yıl daha yani onsuz geçirdik. E, bugün e, anma etkinliğinde beraber. Ruhu şad olsun, güzel gönüllü insanımızın yanındayız her zaman. Rahmetle, sevgiyle anacağız. Allah kabul eylesin diyorum.
Rahmetli sanat güneşimiz Zeki Müren gibi değerli bağışlarımızın bağışlarıyla Mehmetçik Vakfı kurulduğu tarihten bu yana kırk üç yılda yaklaşık elli yedi bin kişiye yardım yapmış. Hali hazırda on altı bin yedi yüz elli dokuz kişiye, ki bunlar şehit aileleri, çocukları, gazilerimiz, engellilerimiz, aylık düzenli yetmiş milyon bağış yapan bir vakıf haline gelmiştir. Bu konuda en büyük destek rahmetli, e, Zeki Müren gibi hayırsever bağışlarımızdır. O bakımdan kendilerini sadece sanatçı kişiliği değil, mütevazi duruşu, eğitime verdiği destek, vatanperverliği, asker sevgisi, Mehmetçik sevgisi ile kültürüyle, birikimiyle hepimizin gönlüne taht kurmuş sanat güneşimiz Zeki Müren'i tekrar ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyoruz.
Zeki Müren çok özel biriydi. Anlatmak kolay değildir. Zeki Müren Güzel Sanatlar Akademisi'nde desen eğitimi aldı, tasarımcı. Güfteleri var, icraları var ve Türkiye'nin sanat güneşiydi. Türkçeyi en güzel konuşan, hepimizin televizyonlarına, radyolarına girmiş, hepimizden, ailelerimizden biri olmuş gibiydi. Ama Zeki Müren'in çok özel bir yönü daha vardı ki o da hayırseverliğiydi. Bugün Zeki Müren sayesinde yüzlerce, binlerce Türk genci okuma imkanı buldu. Kendilerine ve ailelerine Ümit ışığı oldu. Bütün mal varlığını Mehmetçik Vakfı ile Türk Eğitim Vakfı'na bırakmıştı.
Çok çok kıymetli. E, hatta önce Türk Eğitim Vakfı'ydı e, tek mirasçı. E, ama e, bizim de birlikte aldığımız, sabahlara kadar onunla konuşup birlikte aldığımız bir kararla Mehmetçik Vakfı'na da e, bu mirası paylaştırıldı. Biz aile olarak her zaman e, bunun kıvancını yaşadık. Hayat boyu da yaşayacağız. Kurumlarda görevler biter ama kurumlar bitmez. E, bu yüzden mutluyuz. Bugün de inşallah her şey ruhu şad olsun. O bizi görüyor diye düşünüyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fe inna cealna fi a'naqihim aglalan ve hiye ilel ezkani fehum الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وكل شيء أحصيناه في قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا أنتم إلا تكذبون.